Selamünaleyküm. Manyetik alanların suya düşüşü ve çok hızlı bir şekilde taşımasını sizlere göstermeye çalışıyorum. Aslında bayağı güzel akan bir su. Ama malum telefonda, çekimde, kamera çekiminde böyle bir netlik göstermiyor. Hemen şurada altın var, burada gümüş var. Şöyle 2 metre sudan uzaklaşıyorum. Bakıyoruz, yön veriyor. Altın, gümüş, altın, gümüş. 50, 60, 70, 70 santim falan açıldım. Tekrar altın, gümüş. Böyle gösterim yapıyor. Suyun üzerine geliyorum. Bir ayağım suyun öbür tarafında, en dar yerdeyim. Elimde altın ve gümüş var. Dönmeye başlıyor. Yön göstermiyor. Bunu az ilerlerde sizlere sunmaya çalışacağım. Şurası tam 25 metre ölçtüm. Oraya gidelim. 25 metrede ne yapıyor? 100 metrede ne yapıyor? Onları size göstermeye çalışacağım. Testlerimin esnasında bu hadiseleri ortaya çıkarmak için bazı şeyleri de keşfettim. Biriken yerler, çapraz giden yollar, sular, bunları da keşfettim. Şöyle aşağı yukarı 1 metreden ileriden tutuyorum başka bir yönden. Elimde altın ve gümüş var. Yine altın, gümüş, altın, gümüş. Biraz daha açılı yapıyor sudan dolayı. Suyun üzerine geliyorum. Bir ayağımı şu taşın üzerine atıyorum. Su burada. Atıyorum. Attım, kaldırdım elime. Sanki dibindeymişiz gibi dönmeye başlıyor. Aşağı yukarı 3-4 metrede yön veriyor. Ama tam burası 25 metre ölçtüm. Şurada az ileride var. Onları, videoları, ölçümlerini koymaya çalışacağım. Burada ne yapacak? Yön verecek aşağı yukarı. Burası 10 metre gayet var. Bakın yön veriyor. Kafa sallıyor. Döneyim ön tarafına. Şöyle, şöyle. Tekrar ilerliyorum. Tam karşısı 100 metre. 100 metre. Kapatıyorum ben şimdi. Video uzun olmasın veya açık olsun, orayı silerim. Hatta arada arada kaldıralım. Başka yerler verir mi diye. Geriye dönmesi lazım. Durmanız lazım bu cihazımızla. Gördüğünüz gibi. Yürüyoruz. Şu çalıların az ilerisi 100 metre ölçtüm. Tekrar duruyorum. Suyun yolundan orayı gösteriyor. Tekrar yürüyorum.
Farklı bir şey göstereceğim yine. Diğer videoda da var. Duraklama yaptığı yer var. Ben sizden önce çok videolar çektim. Şu cihaz çıkmıyor. Çıkmadığından dolayı çektim bunları. Evet, 100 metreye ulaştım. Göstereyim öncelikle. Su kenarından. Arabamın olduğu yeri görüyorsunuz. Onun birazcık 1,5-2 metre, 3 metre neyse ilerisinde sağa sola koydum. Elime altın ve gümüşü aldım. Şöyle kamerayı çekelim. Şöyle yapalım. Evet. İnşallah görünüyordur bu sefer. Bu 5-6. çekişim. Altın ve gümüş kaldırdım. Hizaya aldım. Şöyle. Önce bakın burada 100 metre ileriden ağır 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 takip ediyor. Dikkat ediyor musunuz? Döneyim de aynı zamanda. Şurada ileride farklı bir duraksama yapacak. Orası çok çok önemli. Çok hem de çok aşırı önemli bir şey söyleyeceğim size. Bakın ağır ağır takip ediyor. Bakın burada bulmuş gibi bir şey yapıyor. Görüyor musunuz? Bak kafa sallıyor bak. Bulmuş gibi. Orada oraya geçecek yalnız. Geçecek, gidecek. Arabanın olduğu yerde büyük kafayı sallayacak. Tamam. Bulduğu yer burası. Şimdi bunun sebebini anlatacağım size. Neden burada duraksama yaptı? Kafa salladı. Manyetik alanların akışını, suya akışıyla buraya kadar gelmesi. Burayı öğrendik. Tabii bazı insanlar inanmayabilir. Ben elimden geldiği kadar güzel bir şekilde çekmeye çalışıyorum ama çekimler güzel olmuyor. Farkında değil. Farkındayım. Tekrar tekrar çekiyorum. Tekrar tekrar çekiyorum. Ya video kapanıyor ya bir şey oluyor. Yani aksilikler bitmiyor. Tabii kolay olmaz. Bakın görüyor musunuz? Şöyle elime alacağım. Yakından çektireceğim. Bakın burada bir ada oluşmuş. Tek su buradan geliyor. Antenin ucuna dikkat edin. Şöyle buradan bir su akıyor. Şöyle. Ondan sonra buradan bir su akıyor. Burada adanın ortasına girdiğimiz zaman kesinlikle manyetik burada alan oluşuyor ve o oluşma burada teke dönüyor. Burada bakın ta ileride buradan ayrıldık aşağı yukarı 70 metreden koyduğumuz malzemeyi siz burada varmış gibi bunun kenarlarında şu kayaları taşların aralarında kazmaya başlarsınız. Böyle acemice Bu işi bilenler için söylemiyorum ama bunu bildiklerini de zannetmiyorum. Ha, suya gidiyor mu cihazın falan filan diye konuşuyorlar. Acaba oradan biliyorlar mı diyerekten umut ediyorum yani. Umut ediyorum. Bakın suyun biri bu taraftan akıyor, biri bu taraftan akıyor. Şimdi tekrar cihazı kamerayı koyayım yerine. Onun sanki varmış gibi çekimini yapacağız. Anteni kısaltacağız. Hiç uzatmamıza gerek yok. Çünkü orada değil. Sanki 70-80 metre ileride değil o malzeme. Buna emin olabilirsiniz. Bizim cihazlarımızla test edebilirsiniz. Şu uzun menzilli cihazımız. Çok hassas bir cihazla onları test ettim. Ondan sonra bizim bu cihazlara baktım. Bu cihazları da diğerinde de derinlik anten aramalıda da bunda da çok rahat çekim yapabiliyor. Tamam. Bak altın ve gümüş var elimde. Kaldım. Adanın içerisindeyim. Gördünüz mü kardeşim? Şöyle bir daha yapalım. Kaldıralım şöyle. Çekmiyorsa bile bir yerden bir yere çeksin. Evet. Sanki 70-80 metre ileride değil de buradaymış gibi gösteriyor. O yüzden ben kardeşlerimize derim ki yani bu işin sevdalılarına gidip de ta şurada kazdıysanız, buralarda kazdıysanız, yani olduğunuz bölgede lütfen oralara gidin tekrar. Oralara tekrar gidin. Çok güzel araştırmalar yapın. Bakın bu akarsu, bir de akmayan dağların taşların arasından aynı bu derecede akan sular var. Yani onu tespit etmek çok basit de o konulara girmek istemiyorum. Çok basit onlar. Onlara girmek istemiyorum. Çok önemli, önemli şeyler. Sizi o yollar da aldatır. Kapalı yollar, açık. Bu açık sudan yapıyorum. Ben genelde neyse o konulara girmek istemiyorum. Ya açıktan koyuyorum. Ben açıktan gösteriyorum. Tamam mı kardeşim? Bu hileye, hurdaya gerek yok. Bak şimdi teke düştü. Burası bir tanesi buradan akıyor. Tamam. Şöyle göstereyim. Suyun biri buradan akıyor. Biri de buradan akıyor. Tamam. Şimdi tekrar kaldırıyorum. Teke düşmesine rağmen sanki buradaymış gibi gösteriyor. Elimde altın ve gümüş var. Oraya koyduklarımızda altın ve gümüş. Ama bir metre ayrıldığımız zaman başka yerden tutalım hatta. Şöyle yön verir. Dibinde değilsin çünkü. Tamam. Buradaki aldatmacayı da kaldırırsın. Çünkü yakın değilsin ona. Tek tarafındayım. Bak burayı ön girişle, çatallanmayla orada çıkışta fark eder. Bu tarafı gösterir. Yapıp da uzatmak da istemiyorum. Buraya geçtiğim zaman bakın iş değişti. Bunlara, yönlere cihazını tanıyana kadar bütün aklınıza gelen bütün her şeyi şey yapın. Testleri yapın. Sizin enerjiniz de benim enerjim bir değil. Hasan'ın bir değil. Hüseyin'in bir değil. Allah bizleri farklı farklı yaratmış.
Onun için kardeşim ona göre ayarlayın. Şimdi bazıları da diyordur ya şu enerji, enerji, enerjiyi anlatsana. Enerjiyi anlatabilmek mümkün değil ki. Niye o riske gireyim? Yani şimdi siz etten, kemikten, sudan bir yaratıldık değil mi? Bak gözümüz aynı şeyle besleniyor. Yediğiniz şeylerle besleniyor. Sizin görmenizi sağlıyor. Dil, et. Çok basit bir şekilde anlatmak için söylüyorum bunları. Yani şu katmana ulaşır, şu olur, bu olur, bunları geç. Tat alıyor, farklı tatlar alıyor. Bütün vücudunuzdaki bütün organlar o kadar mükemmel yaratılmış ki etten ve kandan, sudan olmasına rağmen ayrı ayrı özelliklere sahip. Bu alan taramaları yani 1000 kişide 10 kişi çıkmıyor. O artık o hesap belli oldu. Evet, çıkan olursa da o kardeşlerimiz de başka biriyle çalışacaklar. Başka bir yolu yok. 1000 kişide 10 kişi zor çıkar. Bakın su bayağı akıyor burada. Gösteriyorum. Onun üzerinde tutuyorum şimdi. Hatta açayım daha kuvvetli olsun. Tepkisini görmeniz için. Bakın direkt bana oraya gösterdi. Neden? Ben buradan ayrıyım. Suyun dibinde değilim. Peki oradaki malzeme bir çeyrek değil de 10 çeyrek, 100 çeyrek olsaydı ne olurdu? Ha o zaman bakın burada değil. Ta şuraya gitseniz şöyle bakalım yolan 25 metre, 30 metre gitseniz hatta böyle ayrıldıklarınızda oradaki malzemenin çokluğunu ve azlığını dahi tahmin edebilirsiniz. 30 santimde farklı. Deneyin isterseniz. Bir çeyrek koyun, iki çeyrek koyun, 5 çeyrek koyun. Altınları koyun. Aradaki farkı göreceksiniz. Bazısında 5 metre ayrılırsın, bazısında 25 metre ayrılırsın, bazısında 30 metre ayrılırsın. Oradaki malzemenin büyüklüğüne göre değişecektir. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Hoşça kalın.